Balıklı Göl, Halilür Rahman Gölü ve İbrahim Peygamber Efsanesi. Balıklı Göl, Şanlıurfa'nın Eyyubiye ilçesinde bulunan ve İslami kaynaklarda Halilür Rahman Gölü olarak geçen kutsal bir mekandır. Hem tarihi hem de dini açıdan büyük bir öneme sahiptir ve her yıl binlerce yerli ve yabancı turisti ağırlar. Kaydır tarih ve inancın kesişme noktası. Balıklı Göl, sadece doğal bir güzellik olmanın ötesinde, İbrahimi dinlerin atası kabul edilen Hazreti İbrahim'in, Abraham, hayatındaki kritik bir olayın geçtiği yer olduğuna inanılır. Efsane. Nemrut'un zulmü ve ateşin suya dönüşmesi. Gölün varlığına dair en yaygın ve bilinen hikaye, bölgenin zalim kralı Nemrut ile Hazreti İbrahim arasındaki mücadeleye dayanır. Kehanet ve tehdit. Nemrut, bir rüya görür ve rüyası, doğacak bir çocuğun kendi putperestliğini yıkacağı ve krallığını sona erdireceği şeklinde yorumlanır. Bu çocuğun Hazreti İbrahim olduğu anlaşılır. İşkence. Hazreti İbrahim, halkını Nemrut'un putlarına tapmaktan vazgeçirmeye çalışınca, Nemrut onu yakalamaya emreder. Büyük ateş. Nemrut, büyük bir tepeye devasa odun yığınları yığdırır ve mancınık yardımıyla Hazreti İbrahim'i bu ateşin içine atmaya hazırlanır. Bölgedeki tepe, günümüzde Urfa Kalesi'nin bulunduğu alandır. Mucize. Hazreti İbrahim ateşe atıldığı anda Allah'a yakarır. İnanışa göre, Allah'ın emriyle ateş aniden buz gibi bir suya, yanan odunlar ise balıklara dönüşür. Böylece Hazreti İbrahim mucizevi bir şekilde kurtulur. İşte bu mucizenin yaşandığı yer, günümüzdeki Balıklı Göl'dür. Balık Göl'ün kutsal balıkları gölün içinde yaşayan sazan balıkları, Sarkopteron cinsi, halk arasında kutsal kabul edilir ve kesinlikle yenmez. Efsaneye göre bu balıklar, Nemrut'un ateşe attığı odunların ve kömürlerin suya dönüşmüş halidir. İnanç. Halk, bu balıklara dokunulmaması ve yenmemesi gerektiğine inanır. Balıklara zarar veren veya yiyen kişilerin başına felaket geleceği düşünülür. Ziyaretçi etkileşimi. Ziyaretçiler göl kenarına gelir ve balıkları besler. Bu da özellikle balıkların yüzeye çıktığı anlarda bölgeye mistik ve hareketli bir hava katar. Toplu iğne Balıklı Göl çevresindeki önemli yapılar. Göl, büyük bir külliyenin merkezindedir ve çevresinde tarihi önemi büyük yapılar yer alır. Halilür Rahman Camii, gölün hemen yanında yer alan 13. yüzyılda Eyyubiler döneminde inşa edilmiş zarif bir yapıdır. Rızvaniye Camii, Osmanlı döneminde valisi Rızvan Paşa tarafından yaptırılmış ve göle ayrı bir estetik katan camidir. Ayn Zeliha Gölü, Balıklı Göl'ün hemen yakınında daha küçük olan bu göl, Nemrut'un kızı Zeliha'nın hikayesini barındırır.
Zeliha'nın İbrahim'in inancına hayran kalıp onun arkasından kendini ateşe attığı ve onun da göle dönüştüğüne inanılır. Urfa Kalesi, gölün hemen arkasındaki tepeye konumlanmış kale, Nemrut'un sarayının bulunduğu yer olarak kabul edilir. Balıklı Göl, hem manevi atmosferi hem de eşsiz doğal güzelliğiyle Şanlıurfa'nın ve Güneydoğu Anadolu'nun en değerli miraslarından biridir.